Merhaba arkadaşlar, bu videomda size İkigai diyetinden, yani Okinawa diyetinden ve Raijo Taisou diyerekten bu Okinawa'dakileri ya da Japon kültüründeki insanların her sabah uyandıklarında 5 dakika yaptıkları egzersizden bahsedeceğim. Öncelikle size şunu göstermek istiyorum. Okinawa'da yaşayan uzun ömürlü insan sayısı Japonya'dan, İsveç'ten ve Amerika'dan daha yüksek. Yani Japonya'nın ortalamasından bile daha yüksek Okinawa'daki insanların uzun süreli yaşam oranı. Yani bu grafikten anlayacağımız bu. Şimdi ilerlersek eğer Okinawa'nın mucizevi beslenme şekli. Ben burada yazılanları size küçük bir şekilde özetleyeceğim şu iki sayfadakileri. 117. sayfadan bahsediyorum. Mesela onlar daha az şeker tüketiyorlar ve çok çeşitli besleniyorlar. Diğer videoyu izlediyseniz eğer size örnek vermiştim. Mesela sadece bir ana tabak varsa 5 tane ara öğün olaraktan hani farklı farklı sebzelerden oluşan tabaklar var. Ve şurada yazıyor ki her gün ortalama 18 farklı yiyecek tüketiyorlarmış ve fast food kültüründeki besin kısıtlılığına bakınca çarpıcı bir sayı diye not almışlar. Bir de mesela Okinawa'ya ziyarete gittiğinde bu kitabı yazan iki yazar onları slow food sunulan bir yere götürüyorlar onları ve slow food yani yavaş yemek. Hani mesela fast food nasıl hızlı yemek yemek, bu Burger King, McDonald's tarzı yerler yapıyorsa onlar da slow food diye bir şey geliştirmişler ve yavaş yavaş yiyorlar yani. Burada da bir ana tabak var. 5 tane yanında küçük küçük sebzelerden oluşanlar. Ondan sonra burada fark ettiyseniz sebzelerden demiştim. Ve meyveyi de çok tüketiyorlarmış ve 5, yani günde 5 porsiyon falan meyve yiyorlarmış. Tuzu az tüketiyorlarmış. Mesela şurada yazıyor ki normalde Japonya'da 12 gram tuz tüketiliyormuş. Hani normalde ortalama olarak yani. Ama mesela Okinawa'daki insanlar 7 gram tuz tüketiyorlarmış. Ve Okinawa'daki insanlar daha az kalori tüketiyorlarmış. Bu da önemli. Yani çok kendilerini doyurmuyorlar. Full kapasite doymuyorlar. Şöyle bir sonraki sayfaya geçersem gene buralardaki kitapların özeti olarak şekilde şu sayfaya da geleyim. Mesela yüksek besleyici gıdalar tüketiyorlarmış. Genel tükettiği gıdalar ise şu 15 doğal antioksidan diye yazan buradakiler. Ben size hani şöyle birkaç tanesini okuyayım. Mesela ton balığı, havuç, lahana, soğan, en azından bizim kolay bulabileceğimiz şeyleri okuyorum. Tatlı biber, sampinchia mesela Yasemin çayı olarak geçiyor. Ben daha önce hiç içmedim ama burada mesela yeşil çayın ne kadar önemli olduğundan bahsediyor. Bir de beyaz çay tüketiyorlarmış. Yani yasemin çayı, yeşil çay ve beyaz çay, bu çayları tüketmek gençliğimizi korumamıza yardımcı oluyormuş. Bu şekilde söylüyor kitap. Bir de mesela yememiz gerekenler olaraksa bize şu örnekleri verdi. Buradaki yazanları okuyorum. İşte brokoli, uskumru, somon, ton balığı, çilek, kayısı, turunçgiller, yaban mersini, yulaf, buğday, Ve hazır gıdalardan diyor uzak durun diyor. Çünkü yaşlanma sürecini hızlandırabilir hazır gıdaları tüketmek diyor. Buradaki sonuç olarak da şöyle bir şey var. Kontrol edebildiğin şeylere odaklan, kontrol edemeyeceğin şeyler için endişelenme. Konu sana ne olduğu değil, buna nasıl tepki verdiğindir. Şu anda tek olarak bu an var ve bir daha gelmeyecek. Anın tadını çıkar. Bu son söylediğim söz kitabın içinde geçen bir adamın düşünceleriydi ve gerçekten çok haklı. Sonra şurada size yumuşak hareketlerle daha uzun bir yaşam. O dediğim Rauji, şurada okuyayım. Raijo Taisou. Bu her sabah kalkınca Japonların yaptığı bir hareket, egzersiz yani. Şu şekilde gösteriyor burada. Ben aşağıya bir kadının yaptığı videoyu etiketleyeceğim. Oradan daha detaylı bakabilirsiniz. Yani bu sabahları vücudu uyandırma tarzında bir hareket. Yani buradan şurada başka söyleyeceğim ya da şu tarz başka bir var. Nefes al, nefes ver. İşte bu güneşi selamlama olarak geçiyordu hatırladığım kadarıyla. Bakayım. Evet, güneş nasıl selamlanır bölümünde sayfa 135'te bu var. Ondan sonrasında şurada hoşuma giden yerleri işaretlemişim. Mesela Qigong uygulama yöntemleri diye bu 5 unsur. İşte böyle ağaç gibi duruyorsun, su gibi, ağaç, metal, ateş gibi duruyorsun. İşte böyle bazı yerleri var. Yani yapmamız gereken şeyler var. Bir de şurada en sonuçta ben burada bir şeyden bahsetmek istiyorum. Anti kırılganlık. Yani burada şöyle bir şey diyordu. İşte hani kırılgan olmayın yani. Dur şurada daha iyi anlatacağım onu. Mesela bu kırılgan olmamak için, yani anti kırılgan olmak için yapmamız gerekenler şunlar. Mesela yedekler yaratın. Diyor ki tek bir işi yapabilmeyin. Yani tek bir işi becerebilen bir insan olmayın. O işte ileride atılırsanız başka bir işle, yani hobiniz ileride işiniz olabilsin. Bu o yüzden önemliydi. Mesela bazı alanlarda da tedbirli bir şekilde bahis oynarken bazı alanlarda daha küçük riskler alın. Mesela diyor ki 10 milyar paranız varsa diyor, 10.000 TL paranız varsa diyor, 9.000 TL'sini kenara atın ama o diyor elinize kalan 1000 TL'sini diyor 100'er liradan diyor 10 farklı diyor yere yatırın diyor. İlla diyor bir şekilde kazanırsınız. Yani çok kaybetmezsiniz. Burada da diyor ki mesela sizi kırılgan yapan şeylerden kurtulun.